Sırada ne var, sırada ne var? Anlaşılan bir sürpriz. Ne? Anlamadım. Peki. Ha? Burada bir şey yok. Neyle yazacağız? Tabii ya, kendim yapacağım. Hadi. Vay canına, yapabildiğime inanamıyorum. Şunlara bak. Aa, müthiş. Bir unicorn'la başlıyoruz. Şuraya birkaç küçük çizgi. Bunlar iki güzel göz. Tanıdık gelmeye başladı değil mi? Bak, bu bir boynuz. Aa, bu gerçekten bir unicorn. Ama parlak renkler olmadan unicorn olur mu? Yani bir sürü parlak renk. Birkaç küçük ayrıntı resme hayat katar. Ne sevimli, şuna bak. Aa, keşke ben de bunu yapabilseydim. Odaklanayım. Aa, işe yaramadı. Daha da sıkı konsantre olmalıyım. Ah, bunu izlemeye dayanamıyorum. İşte. Evet, işe yaradı. İyi de bununla ne yapacağım? Aynayla mı bir şey yapacağım acaba? Aa, ben de bilemedim. Hey, yansımayı görüyor musun? Bayağı havalı. Şimdi ne yapacağımı anladım. İki birbirinin zıttı iki sayısı ilginç bir şeyler ortaya çıkarabiliyor. Evet, bu minik bir kurbağa. Yeşil renk daha iyi görünmeni sağlayacak. Çok güzel. Bayağı iyi bir sanatçıyım ha? Tam zamanında bitirdim. Çok sevimli, bayıldım. Ya benimki? Biliyor musunuz, ikiniz de kazandınız. Tamam, bu seferkine hazır mısınız? Ah, biraz zürafa görelim. Nasıl yapacağım? Ah, bu çocuk oyuncağım. Uykumda bile yapabilirim.
Buldum. Kafasıyla başlayalım. Biraz daha çizgi eklesem. Buldum. Ama önce bir şeyler atıştırayım. Çok ferahlatıcı. Alışveriş merkezi kocamandı. Ama ihtiyacım olan ilhamı buldum. Önce şu 4 sayıyı çiz. Şu sevimli şeye bak. Ve bir de kuğu. Güzel bir kelebek. Son olarak bir balık. Şimdi hepsini renklendirme vakti. Çok sevimli değil mi? Ve bu kuğu çok zarif. Tuyu unutma. Pembe bir kelebek mi yapsak? Harika. Asıl olay detaylarda. Şimdi de balığa geçelim. Pekala, süre bitti kızlar. Ben 4 tane hayvan çizdim. Zürafa dahil tabii. Harikasın Madison. Annie, bir dakika daha lütfen. Yeterince hızlı çizemiyorum. Bitti. Bu ilginç olmuş. Zürafa bu durumdan memnun değil. Çevirmenin vakti geldi. Kalp şekli en sevdiğimiz. Ve mükemmel modellerimiz var. 1, 2, 3, aç. Ha, çok yakışıklı. Kalbimin sahibi o. Ah, o benim David'im. Senin mi? İşte bu tuhaf oldu. Kavga etmeyin kızlar. Bunu düzeltmenin bir yolu olmalı. Hey! Bana başka seçenek bırakmadınız. Ve artık o kadar da yakışıklı değil. Üzgünüm kızlar. O benim. Hep böyle mi görünüyordu? Ben ne sanmışım ya? Aa, gülüşü değişik görünüyor. Neyse, bir şey demeyeyim. Ha evet. Hey Annie. Oradaki David mi? Güzel görünüyor muyum? Nerede? Ha şapşal. Onu göremiyorum. Nerede? Kalemlerim gitmiş. Madison. Onları sen mi aldın?
Bu hiç hoş değildi. Bir de şimdi çalmaya çalış bakalım. Madison dondu mu? Onlar benim. Çok teşekkür ederim. Kalp çiziyorduk değil mi? Mükemmel bir kalp çizmek için etrafına bir dikdörtgen çiz. Ve cetvelli çizgiler çek. Sonra da kalbin içine kıvrımlı çizgiler çiz. Farklı renkler kullanabilirsin. Kalbin etrafını belirginleştir ve gölgeleme yap. Şimdi iki tarafı da eşitle. Parlıyor gibi görünmesi için beyaz kalem kullan. Kalbim bitti. Üstelik 3 boyutlu. Ve çözül. Ama ben hiçbir şey çizmedim. Gerçekten harika olmuş Eni. Çok güzel. Hırsızlık için özür dilerim. Bana mı? Teşekkür ederim. David benim olduğu sürece sorun yok. Son bir tane daha kaldı. Bu ses de ne? Aniden hareket etme isteği duymaya başladım. Ellerim dans edecek. Bu şarkıyı daha önce duymamıştım. Ama kesinlikle içimde dans ediyorum. Bir sol anahtarı? Tabii ya. Bas gitar yıkılıyor. Vay canına. Hey, bu benim mi? Seni duyamıyorum. Nasıl gidiyor? İlginç. Güzel olmuş. Bu sayfa boş. Billy, sen misin? İşte imzam kanka. Ay, şimdi bayılacağım. Belki de bu pek iyi bir fikir değil. Ha? Okus pokusu çizeceğiniz şey ben mi? Bugün iyice çılgınlaşacağız sanırım. Sakıncası yoksa ben başlıyorum. Hadi bakalım. Şunun hızlıca çevresini çizeyim. Önce şurayı, sonra sapın çevresini. İşte tamam. Güzel. Onun ne yaptığını bilmiyorum. Şimdi biraz keselim. Bu işte yeterince usta mıyım? Oo, parmaklara dikkat. Bu da neydi? Neyse.
Ah, bunlar da ne böyle? Sanat eserimin üstüne geliyor. Bunun ne olduğunu tahmin edebiliyor musun artık? Ağaçlarda yaşar ve geceleyin ortaya çıkar. Ne mi? Bir de hu hu diye ses çıkarır. Bu bizim minik baykuş arkadaşımız. Ne sevimli değil mi? Neredeyse bitti. Mükemmel. Sadece biraz renklendirmek gerek. Bu fosforlu tonlar harika. Ortaya çıkmaya başladı. Tadam! İlginç. Milan'ınki de bayağı iyi olmuş. Aferin. Havalı. Peki ya şu dağınıklığı kim toplayacak? Pantolonum. Of ya. Görünüşe göre ödülü Melanie alıyor. Yeni bir akşam üzeri ve yeni bir sanat projesi. Ne haber kızım? Ben de şurada resim yapsam sorun olur mu? Önce eşyalarımı çıkarayım. Merhaba boya paleti ve fırça. Fırçasız ressam mı olur zaten? Hadi ya, bunu nasıl kullanacağım şimdi? Gidip yeni fırça satın alacak vaktim de yok. Hey, şunlar kulak pamuğu mu? Bunları fırça yerine kullanabilir miyim ki? Şunları bir saniye için ödünç alıyorum, tamam mı? Hey, onlar bana lazım. Ah, diş fırçası da işe yarar. Tamamdır. Tamamdır. Bu malzemelerle işe hazırım. Bu sanat tüyosu için büyük bir beyaz kağıda ve dayanıklı bir lastikle bir araya getirdiğim bir sürü kulak pamuğuna ihtiyacın olacak. Kulak pamuğu destesini boyaya bandır. Her yere eşit gelmesine gerek yok. Bunu yaptıktan sonra kağıda rastgele dokundur. Farklı renkler eklemek içinse bir tane kulak çubuğu seç ve onu dilediğin renge daldır. Bu yeşil noktacıkların arasına çizeceğin kahverengimsi çizgilerle şahane ağaçlar yapabilirsin. Diş fırçasıyla da resmin daha gerçekçi görünmesini sağla. Ufak dokunuşlarla şahane çimenler yapabilirsin bak. Yeni şaheserime bakmak ister misin? Vay, adeta modern zamanların Manet'si gibisin. En son olaraksa şaheserini asabileceğin bir duvar bul. Çünkü buna her zaman bakmak isteyeceksin.